Türkiye pazarında scooter rekabeti kızışıyor. Artan otomobil fiyatları ve çevre kirliliğine duyulan endişe ile birlikte elektrikli scooterların kullanımı yaygınlaşıyor. Türkiye, potansiyel kullanıcı sayısı fazlalığı nedeniyle scooter üreticileri için önemli bir pazar oluşturuyor. Bu nedenle yerli ve yabancı üreticiler Türkiye pazarı için kıyasıya bir rekabet içinde bulunuyor. Ford Otosan yakın zamanda elektrikli iki tekerlekli Rakun Pro2 ve 3 tekerlekli Rakun Pro3'ü piyasaya sunmaya hazırlanıyor. Ford Otosan'a Avrupa'dan bir rakip geldi. Almanya ve Avusturya'da Ar-Ge'si yapılarak Çin'de üretimi gerçekleştirilen Horwin marka scooter'ın EK3 modeli, tek ve çift bataryalı paketi ile Türkiye'nin en uzun menzillini sunma iddiasında bulunuyor. Almanya'da düzenlenen dünyanın en prestijli tasarım ödüllerinden biri olan Red Dot Tasarım Ödüllü Horwin markasının elektrikli scooter'ı EK3, Nisan 2022'de kullanıcıların beğenisine sunulacak. Dünyanın lider motosikletlerini Türkiye'de temsil eden Isotlar Motor, söz konusu aracı elektrikli scooter kullanıcılarına daha uzun kullanım imkanı sunmak adına çift bataryalı paketi ile satışa sunacak. Bataryalar 4 saat gibi bir sürede doldurulabilecek. Saatte 95 km hıza çıkabilen Horwin EK3, saatte 45 km hızla 100 km menzile ulaşıyor. Hacimli duruşuyla kullanıcısına konfor vaat eden Horwin EK3 modeli ile birlikte ekonomik versiyonu olarak sunulan EK1'in de çarpıcı renkleriyle tercih sebebi olması bekleniyor. Almanya'da tasarım ödülüne layık görülen Horwin EK3 dikkat çeken ön paneli ve uzaktan kumandası sayesinde geniş bir kullanıcı kitlesine hitap ediyor. Tek ve çift bataryalı paketi, hızlı şarj modeli, uzaktan kumandası, basitçe anlaşılır ön paneli ve alarm sistemi ile Horwin EK3'ün elektrikli scooter severlere konforlu ve güvenli bir sürüş keyfi sunması hedefleniyor. Agresif ve çevre dostu duruşuyla fark yaratmaya hazırlanan Horwin CR6 modelinin de yaz aylarına doğru Türkiye pazarına giriş yapması amaçlanıyor.